Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Olta Show'un hazırlığının bir gününü sizlere nasıl geçtiğini anlatacağım. Evet, öncelikle dernek üyelerimizin tamamını almak için gidiyoruz. Ömer'i aldıktan sonra arabaya doğru gidiyoruz. Evet, arabamız geldi. Arabayı açarken açılmıyor tabii, her zamanki gibi. Şimdi açtık. Lezgin abi burada. Evet, güler yüzünü gördükten sonra moralimiz yerine geldi ve ilerliyoruz. Evet, yolumuz uzun. Giderken Kadir'i alıyoruz. Kadir ağır ilerleyince hemen videoyu hızlandırdık. Evet, diğer iki üyemiz Dilan ve Saadet'i de aldıktan sonra derneğimizin gülü olan Rabia'yı da bindirdik. Bu videoyu da buradan keseceğiz. Şimdi Bilal'in evine geldik. Bilal uyanmamış ama olsun, biz uyandıralım dedik. Camı çaldık. Baktık. Evet, Bilal uyandı mı? Geldi, bizi görünce aman Allah'ım o ne der gibi başını salladı sağ olsun. Şimdi Bilal'in bahçesinden de üzüm bulduk, hemen yiyelim dedik. Rabia ile beraber bölüşelim dedik. Rabia istemem dedi. Biz de Bilal'e bakalım dedik. Bakalım Bilal içeride ne yapıyor? Bilal diyor ki üzümler kirli. E gidip hemen şurada yıkayıver diyor. E git git abi diyor. Neyse biz de içeri girelim. Evet, Bilal'in evini daha önce çekmiştik. Mutfağa geldik. Evet, üzümümüzü yıkadık. Bilal şimdi kapıyı kapattı. Bu kaç tane kilit be? Neyse Bilal birinci kilidi asıyor. Bir tane yetmedi herhalde. İkincisini asıyor. Tabi o da yetmedi. Diyor ki kedi girecek, fare girecek bilmem ne derken üç tane kilidi taktı evin kapısına. Kontrol etti. İyice bağladık mı tamamdır. Neyse biz de dışarı çıktık, baktık Ömer top oynuyor. Neyse yolumuz uzun dedik ve yola gittik. Cudi dağlarımızın tünellerinden giriyoruz. Maşallah bayağı da uzun. Evet, şu anda karşıda gördüğünüz de bizim Cizre. Bir de bu virajları çok meşhurdur. Bu virajlarda sürekli bir kaza oluyor. Mutlaka yetkililerin bu yolu da düzeltmesi lazım. Cizre'de Hami Başkan'ı almaya geldik. Hami Başkan bizi görünce güler yüzüyle bizi karşıladı sağ olsun. Hami bir şeyler söyledi, işte selam verdi. Neyse arabaya bindirdikten sonra o kimler var der gibi. Evet, hemen en sevdiği arkadaşı Kadir'e sarılıyor. Maşallah ne kadar güzel. Ya keyfi de yerinde geldi. Hemen sırayla Bilal'e niye selam vermedi acaba? Bir husumetli mi var acaba? Şimdi de baktık ki o ne? elli üç derece. Silopi levhasını gördükten sonra ilerliyoruz. Bu sıcağı gördükten sonra yani insanlar ne yazar çok merak ediyorum. Silopi'nin girişindeyiz. O ne? Kaykay mı o? Ula plakası da yok. Herhalde trafik polisi buna ceza kesecek. Bakalım. Rabbim yardımcısı olsun. İlerledikten sonra gösteri yerimize geldik. Bahçeşehir Koleji'ne. Değerli arkadaşlarımız da hemen ekip arkadaşımız iniyor. Bilal. Evet, göbeği önde. Hami Başkan güler yüzüyle hemen kamerayı selamlıyor. Sağ olsun. Gülümüz de indi. Evet, diğer ekip üyelerini de saymaya gerek yok. Ömer de burada. Maşallah herkes burada. Artık kimseyi unutmuyoruz. Ekip de bayağı kalabalık. Geldik, salona giriş yapıyoruz.
Salonun şu anki boş hali. Evet, koltukları da koymuş arkadaşlar sağ olsunlar. Kameralar yerinde. Evet, giriyoruz stüdyo odasına. Aman Allah'ım ne kadar güzel karşılandık. Ha, alkışı aman kaynana ne yaptın sen bana derken alkış durunca hemen biz de duralım dedik. Bunlar da bizim headsetler. Bu headsetlerle sesleri alıyoruz. Şimdi de salonun boş halini görüyoruz. Evet, ön taraftayız. Koltukları da hazırlayan bize Divan Home'a çok teşekkür ediyoruz. Hami Başkan o tarafta, iyi adamlar tabii ki eksilmesin. Gelir gelmez önce bir koltukların rahatlığına baktım. Baya rahat, çok teşekkür ediyoruz Divan Home'a tekrardan. Kameralar hazır bizi çekiyor. Ben de son hazırlıkları yapayım dedim. Sahne notlarımı alıyorum. Hami Başkan'ın en sevdiği şarkı çalınca Hami yerinde durur mu? Hemen cıvıl cıvıl oynar. Evet, saat altı olmasına rağmen insanlar burayı doldurmaya başladı bile. Saat sekizde halbuki gösterimiz. Evet, sekize doğru gelirken salon bayağı doldu. Şu anda Hami'nin headsetlerini taktık. Evet, herkes burada, tüm oyuncularımız burada. Sizlere şimdi de salonu gösteriyorum. Maşallah tıklım tıklım, oturacak yer yok. Biraz sonra gösterimiz de başlayacak. Çok heyecanlıyım. Bu da ben. Sahneye hazırlandım. Her şey hazır. Kamera kayıtta mı ya? Ha, kayıttaymış. Gösterimiz de bitti. Bayağı bir eğlendik. Vatandaşlarla beraber coştuk resmen. Bayağı da sıcaktı, terledik. Salon o kadar kalabalıktı ki altı tane klima bile bizi serinletemedi. Bu da bizim Haciko, Divan Home'un sahibi. Bizim Hazin de burada. Gösterimize geç başlamamızın tek nedeni bu adam. Bahçeşehir Koleji'ne de teşekkür ediyoruz. Salonu aldığımız gibi bırakmak gerekir. Hemen temizliğe başladık. Bunlar da bizim emekçi arkadaşlar. Hazine de ceza verdik. Madem geç başlattık, sen de geç eve gideceksin diye. Bu da ekibimizin göz bebeği, çalışıyormuş gibi bir şeyler yapıyor. Bu da dernek başkan yardımcımız Hasan. Arka planda her şeyi yönetiyor. Çünkü baksana çok yorulmuş. Küçük kardeşimize sorduk gösteriyi beğendin mi diye. Bize bakarak gülümsedi. Demek ki beğenmiş. Ekip üyelerimiz şimdi de stüdyo odasını toparlıyor. Dilan kameraya bakınca hemen gülüyor. Hemen salon temizliğini beklerken çok acıkmış. Çiğnemeden yuttu. Salonu teslim aldığımız gibi tertemiz yapıp teslim ettik. Elimize sağlık. Son kontrollerimizi yaptıktan sonra oradan da ayrılıyoruz. Baktık Kadir çok yavaş gidiyor. Hemen hızlandıralım dedik videoyu da. Hemen künefe yiyeceği için de çok mutlu. Evet, selamlaşıyoruz. Bizi davet eden Enmola'ya da teşekkür ediyoruz. Geç olmadan yola koyulalım dedik. Şoförümüz de gayet dikkatli. Sağ olsun. Yavaş yavaş ağır ağır ilerledik. Herkesi bıraktıktan sonra Rabia'yı da evine bıraktık en son. Rabia'nın eve girmesini de bekliyoruz. Ben de eve vardım ve bir günümüzün daha sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.